Evet, burası benim setim. Jago, kahvemi getirir misin? Bayrao, tam ışık lütfen.
Tüm ışıkları açın.
Evet çocuklar, bugün sizleri Kaşmir'e götüreceğiz. Çok, çok güzel. Kar makinesi. Fırtına fanı. Burası yeni film setim. Ve burada çok özel bir sahne çekeceğim. Yıldızımla ilk defa burada tanışacağım. Ve filmin ilk romantik sahnesi burada çekilecek. Ve burada tutkuyla piyano çalıyor olacağım. Piyano çalarken aşkımın diğer uçtan yaklaştığını göreceğim. Yaklaşırken bahar gelecek. Onun tüm güzelliği etrafa yayılacak. Oradan Bana doğru gelecek.
Hayal dünyandan bir an önce çıkman gerek. Bay Rishabh Kundra.
Kameralar lütfen kameralarınızı kapatın. Kapatın onları, evet. Lütfen, lütfen bir dakika.
Ne sanıyorsun sen? Dramatik yalanlarınla gerçeklerden kurtulabileceğini mi?
Benimle mi konuşuyorsun? Sen...
Madhubala Malik.
Sana şöyle söylememi istedi. Git o zengin şımarık adama söyle. Benim adım Madhubala Malik ve davamı asla geri çekmeyeceğim. O bilezik benim için değildi. O kız takmanız için size verdi.
Oo. Demek Madhubala Malik sensin. Madhubala. Hı hı.
Evet. Polis raporu çıkarttım. Ve bununla sonuna kadar savaşacağım.
Lütfen, lütfen bir dakika.
Sen yaptığın kazadan sonra dürüstçe özür dilemeyen, utanmaz ve kendini beğenmişin tekisin. Sen sadece rol yapabilirsin. Farkında mısın? Sokakta yürüyen her insanın bir ailesi var. Senin için bu sadece basit bir kaza olabilir ama herkes için önemsiz olan bu kaza mağdurun ailesi için bir trajedi. Nasılsa basın konferansındaki bu muhabirler seninle ilgili asla kötü bir şey yazmaz.
Devam et.
Ama benim kanunlara inancım tam. Cezalandırılacaksın. Ve ben bunu göreceğim Bay Rishabh Kundra.
Bu cezayı aldığını göreceğim.
Tebrik ederim. Vay canına, ne performans. Bütün bu metni nasıl ezberledin? Benim aktrislerimden olmalısın. Benim karşımda, Arkey'in karşısında, meşhur Arkey'in karşısında. Filmin ismi de hmm, Bir Suçlu, Bir Tanık. Nasıl sence? Madhubala.